Bak şimdi arkadaşlar oraya şu anda koydum bak, ekmekleri oraya doğrayıp attım. İyi bakın şimdi. Bak nasıl geliyor hayvanlar, iyi bak. Bakın şimdi. Görüyorsunuz değil mi güzelliği? Ya bak. İşte ya bu beni var ya çok mutlu ediyor. En mutlu olduğum hayattaki şeylerden bir tanesi bu. Bak. Şimdi hepsi gelir. Birazdan kuş, serçe hepsi gelir. Bak ne güzel karınlarını doyuruyorlar. Ya.
Bak hepsine yetti. O duvarın kenarında bulduğum çöp ekmek. Attıkları ekmeğin bak faydasına bakın. Ya bak kaç tane hayvan da bak daha burada da var. Bak arabanın önlerinde. Ya. Ya böyle güzel bir şey var mı ya? Ekmeklerinizi alın. Güzel bir şekilde çöpe atacağınıza, çöp o konteynerin kenarına koyacağınıza güzelce doğrayın. Bir tarafa koyun, mutlaka gelir. Bak mutlaka. O hayvanlar yani insanların olmadığı yerlere konarlar. Yani böyle ıssız, sakin, arsa gibi yerler olucu. İyilik yapın. Yani yapacağınız şu iyilik sizi kazadan, beladan, şerden, aile içi huzursuzluklardan, her türlü bela hastalıktan sizi korur ya. Yani ben ne yapayım da başıma bunlar geliyor demeyin ya. Bak şu siyah kuşu görüyor musun? Bak hayvanı bak. Ayağı topal bak. Topal topal geldi bak hayvan. Bak ha şu siyah kuş. Bak topal. Görüyorsun değil mi bak. Ya. Bak o topal kuş bile nasipleniyor şu anda hayvan. Ayağına ne olmuşsa artık hayvanı. Bak. Ya. Allah hayırlarımızı kabul etsin arkadaşlar. Paylaşıp yorum yapmayı, beğeniyi unutmayalım. Bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız, ki gelecek zaten de, paylaşırsanız sevinirim arkadaşlar. Bol bol beğeni yapın. İnsanın içine belki biraz da olsa az da olsa merhamet gelir inşallah. Hadi Allah'a emanet olun. İyi günler diliyoruz. Cumartesi bugün günlerden.